Değerli arkadaşlar merhabalar. ÖSYM ne sordu? Nasıl sordu? 2020'de nasıl sorar? Son 4 yılda çıkmış soruların analiz ve çözümüne bu videomuzda da devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yönde hazırladığımız dördüncü videodur bu. Birinci videomuzda ilk Türk Devletleri, ikinci videomuzda Türk İslam Devletleri, üçüncü videomuzda Osmanlı tarihine girdik ve bugün arkadaşlar çıkmış Osmanlı tarihi sorularını bitiriyoruz. Dördüncü video, bu videolar arkadaşlar oynatma listesi haline getireceğim. Daha sonra sırasıyla 1, 2 ve 3 diyerek son 4 yılda çıkmış sınav sorularını inceleyin değerli dostlar. Neden önemliydi bu sorular? Çünkü 2020 KPSS'ye bir ışık olması açısından bu soruları analiz edip arkadaşlar ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Hadi bakalım, lafı oldukça uzattık. Sorularımıza başlayalım değerli dostlarım. Evet değerli arkadaşlar, hazırsanız hemen başlayalım. Dediğim gibi bu videomda Osmanlı tarihini bitiriyoruz. Bundan sonraki videolarımızda İnkılap tarihi ilgili çıkmış sorular gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ben de merak ediyorum ne çıkmış acaba son 4 sınavda Osmanlı dağılma döneminde. Evet, 2016 sorusu geldi. Osmanlı donanması dünyanın 3. büyük filosu haline getirilmiştir bu dönemde. Beylerbeyi ve Çırağan sarayları yaptırılmıştır. Bosna Hersek, Bulgaristan ve Sırbistan Karadağ'da isyanlar çıkmıştır. Verilen bu gelişmeler aşağıdaki Osmanlı padişahlarının hangisi dönemine aittir? Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeyim. Abdülaziz dönemi zaten hani son dönem olmasına rağmen belli başlı olayların görüldüğü dönemdir. Örneğin yurt dışı seyahati bilinmesi gerekir bence, neden yurt dışı seyahatine çıktığı. Onun dışında donanmanın dünyanın 3. büyük filosu olması ama hiç kullanılamaması. Onun dışında arkadaşlar Beylerbeyi ve Çırağan saraylarının dış borç alınarak yapılması ve tabii ki Balkan bunalımı Abdülaziz döneminin arkadaşlar en istisnai gelişmeleriydi. Tabii ki bu dönemde bir de Süveyş kanalı açılıyor arkadaşlar. Bunu bilelim, tamam mı? Hani zaten 4-5 tane bir gelişme var Abdülaziz döneminden. Öyle çok da soru sormuyor ÖSYM arkadaşlar. Hani bir tane soru sormuş şu ana kadar. Hani son 4 yıl için bahsediyorum. Hani onu da bilelim arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Cevabımız burada Abdülaziz dönemi. Evet, son dönem padişahları mutlaka bilinmeli. Özellikle arkadaşlar sizi buradan uyarıyorum. 3. Selim'e çok ama çok dikkat edin değerli arkadaşlarım.
Evet, hemen diğer sorumuza geçelim. Kanun Esasi'de Osmanlı Devleti uyruğu olan bireylerin tümüne din, mezhep ne olursa olsun ayrım gözetilmeksizin Osmanlı denir ifadesi geçmiştir. Yani bir Osmanlı Birliği sorusu arkadaşlar. Bu tanımla aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor soru bize. Arkadaşlar Osmanlı'nın son dönemde bu birlik ve beraberlik duygusunu ön plana çıkarmaya çalıştığını unutmayalım ve bu tarz sorulara oldukça dikkat edelim. Deneme sınavlarında olsun, soru bankalarında olsun. Tabi YouTube Paşa Hoca kanalımızdaki arkadaşlar soru tahmin videolarımıza yine devam ediyor. Bakalım bakalım Osmanlı Devleti uyruğundaki herkese Osmanlı vatandaşı denir ifadesinden hangisi savunulamaz? Padişahın mutlak yetkisi kısıtlanmıştır. Bu dursun bakalım, bir dursun. Gayrimüslimlerin ayrılıkçı hareketleri önlenmek istenmiştir. Tabii ki çünkü gayrimüslimlere de bir mesaj veriliyor. Siz de Osmanlı vatandaşısınız mantığı veriliyor. Toplum Osmanlı adı altında bütünleştirilmeye çalışılmıştır. İlla ki zaten bu çok net gözüküyor. Din ve mezhep ayrımcılığı önlenmeye çalışılmıştır. Aslında arkadaşlar bunu ilk etapta okuduğunuz zaman din ve mezhep ayrımı, hani Osmanlı İmparatorluk nasıl bu ayrım önlenmeye çalışılmıştır diyebilirsiniz ama ayrımcılık dediği zaman sorunun cevabı değişir. Dolayısıyla bu da zaten arkadaşlar bizim savunulamaz mantığından olmaz. Çünkü birlik ve beraberlik duygusuyla ilgili. Osmanlı vatandaşı statüsü oluşturulmaya çalışılmıştır zaten arkadaşlar. Bu da net ama Kanun esası ile padişahın mutlak yetkisi, yani bu ifadeye göre kısıtlanmıştır diyebilir miyiz? Hayır, tabii ki diyemeyiz. Cevabımız A şıkkı değerli dostlarım. ÖSYM bu tarz sorular çok sever ve birlik ve bütünlük sorularına dikkat, dikkat, dikkat değerli arkadaşlar. Bunu özellikle not almanızı istiyorum. Evet, gelelim bir diğer soruya. Osmanlı Devleti'nde Encümeni Danış'ın kurulması. Encümeni Danış nedir arkadaşlar? Bilim kuruludur. Bilim kuruludur. Dolayısıyla eğitim ve öğretimin geliştirilmesi ve bilim politikalarının belirlenmesi arkadaşlar Encümeni Danış'la ilgilidir. Ayrıca Encümeni Danış'ın başkanlığını yapan Ahmet Cevdet Paşa'ya dikkat edin arkadaşlar. Ahmet Cevdet Paşa'yı ben soru olarak gelirse hiç şaşırmam, haberiniz olsun. Ahmet Cevdet Paşa arkadaşlar Osmanlı'nın son dönemde yetişmiş olan ünlü bir hukukçudur. Tarihçidir arkadaşlar. Hatta Mecelle'nin hazırlanmasında etkili olmuştur. Encümeni Danış adlı bilim kurulunda başkanlığını yapmıştır Ahmet Cevdet Paşa. Dolayısıyla cevabımız burada nedir arkadaşlar? 1 ve 3'tür. Evet, hadi bakalım. Bunun da yorumunu yapalım. Bilimsel faaliyetler, sosyal faaliyetler önemli arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmenizde fayda var diyorum 2020 KPSS'de.
Evet, İngiltere Rusya'nın Akdeniz'e inmesine engel olmak amacıyla zaman zaman Osmanlı Devleti'ni koruyucu politikalar izlemiştir. Evet, 19. yüzyıla kadar. Aynı zamanda bunu bazı Osmanlı topraklarına yerleşmek için de fırsat olarak görmüştür. Tabii ki yani İngiliz politikası. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İngiltere'nin bu tür bir politikaya yerleştiği Osmanlı topraklarından biri olarak gösterilebilir? Arkadaşlar 19. yüzyıl ve hemen 93 Harbi'nin ardından biliyorsunuz Ayastefanos Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla arkadaşlar Rusya Osmanlı üzerine büyük bir baskı kurdu ama büyük devletler bunu kabul etmedi. Ve yerine arkadaşlar Berlin'de bir konferans topladılar. Berlin konferans sırasında İngiltere 2. Abdülhamit'ten Kıbrıs'ı istedi. 2. Abdülhamit'i zorladı arkadaşlar İngiltere ve 2. Abdülhamit de vermek zorunda kaldı geçici olarak. Ama şunu da hemen söyleyeyim. İngiltere Kıbrıs'ı Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na katılınca topraklarına kattığını açıkladı. Yani cevabımız burada Kıbrıs değerli arkadaşlar. Güzel bir soru bence ve aslında ÖSYM'nin arkadaşlar böyle hani bir şey soruyor ama ne soruyor mantığında hazırladığı bir soru. ÖSYM sorarsa böyle sorar arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza hadi geçelim. 2017 sorularımız başladı arkadaşlar. Osmanlı Devleti 18. yüzyılın sonlarından itibaren Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri daha yakından takip etmek için Avrupa başkentlerine daimi elçilikler açmıştır. Arkadaşlar 3. Selim dönemi tabii ki daimi elçilik. Bu durumun ortaya çıkmasında tabii ki Avrupalı devletler karşısında alınan yenilgiler önemli olmuştur. Yani neden Avrupa gelişti bunu bir öğrenelim mantığı. Merkezi otoritenin bozulmasıyla ülkede isyanların görülmesi arkadaşlar daimi elçilikle hiçbir alakası yoktur. Çok net bakın. Osmanlı Devleti'nin denge politikasını izlemeye başlaması. Tabii ki arkadaşlar büyük devletler arasındaki çıkar çatışmaları denge politikası olarak adlandırılırdı. 3. Selim'den itibaren uygulamaya başladığımız politikaydı denge politikası. Cevabımız burada 1 ve 3 olur değerli arkadaşlar. Aslında bakın şöyle söyleyeyim. ÖSYM'nin sorularında arkadaşlar çeldiriciler neredeyse yok. Yani soru, hani konu hakkında, soru hakkında birazcık bilgin varsa soruyu çözebiliyorsun. Çeldiriciler neredeyse yok. Yani direkt arkadaşlar yorum yapmaya ve bilgiyi kullanmaya yönelik sorular. Evet. Daimi elçilik neden açılır? Bakın bu tarz soruları ÖSYM gerçekten çok soruyor arkadaşlar. Son yıllarda çıkmış soruları incelediğim zaman o kadar çok soru sorduğunu gördüm ki. Hatta 2020'de arkadaşlar YKS sınavında gene buna benzer bir soru sordu. Daimi elçiliklerin kurulmasının sebepleri, sonuçları gibi. Evet.
Yine 2017 sorularına devam. Osmanlı tarihinde 2. Mahmut dönemi önemli bir dönüm noktasıdır. Tabii ki Vakayı Hayriye olarak adlandırılan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla yeniliklerin önü açılmıştır. Bu dönemde nazırlıklar, muhtarlıklar ve posta teşkilatı kurulmuştur. Modern askeri okullar açılmış ve Takvim Vakayı adlı bir resmi gazete çıkarılmıştır. Evet, bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Aslında arkadaşlar ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu tipik yorum sorusudur. Yani tipik bir yorum sorusu, Türkçedeki paragraf sorusu gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Islahat çalışmalar halkın istekleri doğrultusunda gerçekleştiği kesinlikle arkadaşlar ulaşılamaz. Neden? Şöyle bir bilgi söylemek istiyorum. Ne Osmanlı ıslahat hareketlerinde ne de İnkılap tarihi bölümümüzde arkadaşlar yapılan yeniliklerde halkın istekleri değil, daha çok tepeden inme yenilikler söz konusudur. Buna dikkat edin. Yani halk şunu söylememiştir 2. Mahmud'a. Ya hadi 2. Mahmud bize yenilik yap, hadi şunları yap dememiştir arkadaşlar. Yani bunu padişahlar ya da devlet adamları arkadaşlar, Osmanlı tarihi için konuşuyorum, kurgulamıştır bu yenilikleri. Onu söyleyeyim. Cevabımız direkt zaten çıkıyor A şıkkı. Evet, 2. Mahmut ne kadar önemli değil mi arkadaşlar? Yani bu ne kadar çok sorulmuş, çok net bir şekilde bunu görüyoruz zaten. Evet, yine 2017 sorularına devam. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde tebaa için din, mezhep, dil ve cinsiyet bakımından ayırt edici tabir ve vasıfların kullanımını kaldıran Islahat Fermanı amaçlarından biri değildir? Yani neydi Islahat Fermanı'nın temel şeyi? Şöyle söyleyeyim size. Hani gavura gavur denmeyecek mantığıydı. Dolayısıyla arkadaşlar yine bir birlik ve beraberlik sorusu. Bakın ÖSYM bu tarz soruları çok sevdiğini zaten az önce size söyledim arkadaşlar. Gayrimüslimlerle Müslümanlara eşit statü vermek tabii ki Islahat Fermanı amaçlarından biriydi. Devlet dairelerine gayrimüslimlerin çalışmasına müsaade etmek tabii ki arkadaşlar. Din farklılığının yarattığı gerilimi ortadan kaldırmak illaki. Devlet düzeninde laiklik prensiplerini yerleştirmek. Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeyim size. Hani Osmanlı Devleti laik bir devlet değil. Hani bunu net olarak bilelim değerli arkadaşlar ya. Yani Osmanlı Devleti'nde laiklik ne gezer? Hani akıl var, mantık var. Toplumsal yükümlülükler tüm kesimlere paylaştırmak istenmiştir tabii ki ama çok net bir şekilde cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Ne dedik az önce? Yine toplumsal eşitlik üzerine kurgulanmış bir soru daha ÖSYM'den. Evet. Yine 2017 sorularına devam ediyorum. İngilizler 1880'lerden itibaren Araplara halifeliğin onların hakkı olduğunu, Osmanlı Devleti'ne ayrılarak kendi himayelerinde kurulacak devletlerini destekleyeceklerini telkin etmişlerdir. Aşağıdaki hangisi İngilizlerin böyle bir telkinde bulunmasının sebebi olamaz? Yani İngilizler diyor ki Araplara, kardeşim diyor halifelik sizin diyor. Niye Osmanlı'nın halifeliğini anlıyorsunuz siz diyor. Alın halifeliği diyor, ben sizi desteklerim diyor, bu konuda telkinler veriyor. Dolayısıyla ne yapmaya çalışıyor İngiltere arkadaşlar? Halifelik kurumunu kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya çalışıyor. Osmanlı Devleti'nin gücünü kırmaya çalışıyor.
Orta Doğu'da yeni bir siyasi yapı oluşturmaya çalışıyor. Arapları tek bir devlet altında birleştirme diye bir düşüncesi yok arkadaşlar. Tabii ki yani böyle bir şey niye yapsın? Akıl var, mantık var. Sömürge yollarını güvenlik altına almaya çalışıyor. Dolayısıyla cevabımız burada yine D şıkkı değerli arkadaşlar. ÖSYM'nin tipik yorum tarzı sorularından biriydi bu da. 3. Selim dönemi ile ilgili sorular yine 2018'de karşımıza geldi. Artık klişeleşmiş arkadaşlar. 3. Selim döneminde hangi alanda ıslahat yapılmamıştır? Arkadaşlar eğitim alanında, öğretim alanında, diplomasi alanında, idari alanda yapılmıştır. Ama hangi alanda yapılmamıştır? Din alanında yapılmamıştır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İki defa eğitim yapmış, yazmışız burada. Ordu olacaktı arkadaşlar bir tanesi. Kusura bakmayın. Hani videoda tabii ki bu sorular hazırlarken ufak tefek yanlışlarımız oluyor. Affedin onun için de arkadaşlar. Yani diğeri ordu olacaktı, onu söyleyeyim ama din alanında kesinlikle 3. Selim'in bir yeniliği, bir ıslahatı yok arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Evet, 3. Selim bir yana, diğer hükümdarlar bir yana diyor bize ÖSYM arkadaşlar. Evet, 2018 sorularını yine bir paragraf, yine bir yorum tarzı sorusu. Şöyle sorumuz arkadaşlar. İngiltere ile Balta Limanı Sözleşmesi yapılıyor ve böylelikle artık Osmanlı Devleti'nde hani neredeyse İngiliz tüccarlar, Avrupa tüccarlar arkadaşlar piyasayı ele geçiriyorlar. Osmanlı'nın kullandığı tekel sistemi kaldırılıyor. Ayrıca yasak olan, yani hububat gibi, pamuk gibi, yün gibi, ipek gibi ürünleri yasak olan ihracı da kaldırılmış oluyor. Bu durumun etkilerini sormuş bize arkadaşlar. Aslında 1838 İngiltere ile yapılan 1838 Balta Limanı Serbest Ticaret Sözleşmesi'nin etkileri. Arkadaşlar bakın adı üstüne ticaret sözleşmesi bu. Yani tüccarlarla ilgili, ekonomiyle ilgili bir sözleşme. Ama direkt ben cevaba gidiyorum. Tarımsal üretimde düşüş yaşanmıştır diyor. Arkadaşlar bakın bu tarımla ilgili bir cevap. Ama yukarıdaki bilgilerin tamamı ticaretle ilgili. Zaten A, B, C, D şıkları da aynı şekilde. Dolayısıyla net bir şekilde cevabımız burada E şıkkı. Arkadaşlar bu tarz sorular, yani böyle paragraf sorusu 2020'de karşınıza gelecek. Önce lütfen sorunun hangi alanla ilgili olduğunu iyi bir kavrayın. Tabii ki sınav esnasında bunu yapmak biraz zor olur. Ama en azından arkadaşlar hani sorunun genel ifadelerine bakarak bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Dolayısıyla cevabımız burada E şıkkı değerli arkadaşlar. ÖSYM'nin son yıllarda oldukça fazla sorduğu yorum tarzı sorulardan biri. Döneme dikkat, dönem gene 2. Mahmut dönemi.
Evet, devam edelim. Yine arkadaşlar son yıllarda oldukça fazla karşımıza çıkan fikir akımı ve bu fikir akımını savunan kişi eşleştirmelerinden biriydi. 2018 sorularından bir tanesi. Hangisi yanlıştır diye sorulmuştu. Arkadaşlar Said Halim Paşa zaten batıcı değildir. İslamcı görüşleriyle tanınır kendisi. Diğerleri doğru arkadaşlar. Namık Kemal tabii ki İslamcı, Ziya Gökalp Türkçü, Yusuf Akçura Türkçü ve Abdullah Cevdet de batıcı arkadaşlar. Cevabımız burada A şıkkı. Fikir akımı kişi, yani savunan kişi eşleştirmelerine dikkat arkadaşlar. Buna ben özellikle vurgu yapmak istiyorum. Evet, fikir akımı temsilci son yıllarda sorulmaya başlandı. Evet, yine 2018 sorularına devam ediyoruz. Kanuni Esasi'nin kabulüyle diyor. 3 tane öncül vermiş bize soru. Parlamentolu sisteme geçilmiştir. Tebaanın tüm unsurları meclise temsil edilmiştir. Padişahın yürütme yetkisi sona ermiştir. Arkadaşlar Kanun Esasi neydi? Kanun Esasi 2. Abdülhamit döneminde kabul edilen yazılı ilk Türk anayasasıydı. Yazılı ilk Türk anayasası ve Kanun Esası ile birlikte meşrutiyet de ilan edilmişti. Kanun Esasi'ye dayanarak arkadaşlar. Zaten meşrutiyet demek artık bir meclis, yani bir parlamentonun olması demektir. Dolayısıyla birinci öncülümüz hemen kabul ediyoruz. Tebaanın tüm unsurları meclise temsil edilmiştir. Yani imparatorluk coğrafyasında yaşayan tüm halklardan bahsediyoruz. Bunlar azınlık olabilir, Müslüman olabilir, fark etmez arkadaşlar. Onlara kendini temsil hakkı, yani seçme ve seçilme hakkı verilmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla burada 2'yi de alalım. Ama padişahın yürütme yetkisi sona ermiştir diyemezsiniz arkadaşlar. Hani böyle bir mantık söz konusu değildir. Cevabımız burada 1 ve 2'dir ama 3 yoktur cevabımız içerisinde. C şıkkı cevabımız arkadaşlar. Anayasalar, anayasaların kabulünün sonuçları ve anayasaya geçiş aşamalarına bir daha bakın arkadaşlar. Güzel bir çalışma yapın bu konuyla ilgili. Evet, geldik 2019 sorularına. Tarih öğretmeni Yasemin, 2. Mahmut Osmanlı Merkez Teşkilatı'nda köklü idari değişiklikler yapmıştır diyerek öğrencilerinden bu duruma örnekler vermelerini istemiştir. Yani 2. Mahmut dönemi sorusu ama soru ne ilgili? İdari alanla ilgili arkadaşlar. Lütfen dikkat ediyorsunuz. İdari alanla ilgili dediği zaman hemen biz yönetim, idari alanla ilgili cevaba gidiyoruz arkadaşlar. Cevabımız hemen heyeti vükelanın kurulması, yani vekiller heyeti, yani arkadaşlar bakanlar kurulu. Sekban-ı Cedid zaten adı üstünde ocak arkadaşlar. Yani askeriye ile ilgili. Mektebi Harbiye yine aynı şekilde ordu ile ilgili. Yeniçeri Ocağı arkadaşlar zaten ordu ile ilgili. Mızıka Hümayun'da zaten askeri bando. Aslında dördü arkadaşlar ordu ile ilgili, bir tanesi yönetimle ilgili. Aslında bu şekilde de düşündüğümüz zaman sorunun ne kadar kolay olduğunu görüyoruz. Cevabımız B şıkkı değerli arkadaşlar. Evet, yine bir 2. Mahmut sorusuydu bu soruda.
Evet, yine arkadaşlar aynı mantık, bakın son yıllarda oldukça fazla çıkıyor demiştim. İslamcılık düşüncesini savunan yayın organlarından biridir diye sordu. Zaten Mehmet Akif Ersoy'u şöyle bir biliyorsanız çok net bir şekilde Mehmet Akif Ersoy'un dergisi olan Sebilürreşat'ın arkadaşlar İslamcılık düşüncesini savunduğunu da çok net bir şekilde öğrenirsiniz. Evet arkadaşlar, fikir akımı, Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı gibi konulara hakim olun lütfen. Bakın fikir akımları, Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşı konularına hakim olun diyorum. Burası çok önemli değerli arkadaşlarım. Evet, peki hocam bu sorular sonrasındaki çıkarımlarınız neler? Son dönem Osmanlı tarihi ilgili sorularla ilgili. 3. Selim dönemine dikkat 1. 2. Mahmut dönemine çok dikkat 2. Son dönem ekonomik gelişmeleri çok önemli. Hukuksal gelişmeler, birlik ve bütünlüğü koruyucu çalışmalar ve mutlaka fikir akımları arkadaşlar bilinmeli. Hatta şunu da eklemek istiyorum. 2. Abdülhamit dönemine de özel dikkat edin değerli dostlarım.